İyi geceler. Çok kızgınım. Ayrıca e, galiba okumaktan gözlerim de bozuk. Mimarlık tarihi, sanat tarihi ve şehir planlama öğrencilerine açık mektup. Bugün öğleden sonra İstanbul'un en önemli anıtsal mimari örneklerinden Haydarpaşa Garı kendi kendine yanmıştır. Bu ülkenin öğrencileri kendi kendine yanabilen yerleri çok iyi bilmek ve başka hangi yerlerin kendi kendine yanabileceğini tahmin etmek zorundadırlar. Çünkü yarın doğup büyüdüğümüz şehirlerde hayatımızın vazgeçilmez bir parçası haline gelmiş bir yer daha kendi kendine yanmaya aday olabilir. Kendi kendine yanabilen yerler, ormanlar, tiyatrolar, sinemalar, kültür merkezleri, kültür ocakları ve ticari olarak dönüştürülmeye, ranta açık alanlardır. Bu gibi yerler kendi kendilerine yandıklarında çoğunlukla bir tatil günü ölüm ve yaralanmaya neden olmadan yanarlar. Zaten yanmışlardır. Bir de neden can kaybına neden olup daha ağır bir hukuki takibata uğrayalım diye düşünürler. Ülkemizde ticari ranta açık olmayan yerler yanmazlar. Haydarpaşa Garı bin dokuz yüz sekiz yılında o günkü siyasi irade tarafından İstanbul-Bağdat Demiryolu'nun başlangıç noktası olarak Alman mimarlara, Alman ve İtalyan işçilere yaptırıldı. O yıllarda dünyanın doğusunda yer alan bu iki çok şaşalı şehirden söz ediyoruz. İstanbul ve Bağdat. Bugün Bağdat'ın ne halde olduğunu biliyoruz. Peki ya İstanbul ne durumdadır? Büyük anıtsal binaları kendi kendine yanabilen bir büyük şehir var mıdır? Paris'te bin dokuz yüz seksen altı yılında Dorsay Garı'ndan Dorsay Müzesi'ne dönüştürülmüş olan anıtsal gar binası kendi kendine yanabilir mi? Böyle bir binayı Paris Belediyesi otel yapmaya kalkabilir mi? Bugün Haydarpaşa Garı'nın yanmaya başladığı dakikadan itibaren internet üzerinden Türk gençleri forumlarda, bloglarda, sözlüklerde ve düşüncelerin paylaşıldığı bütün ortamlarda Haydarpaşa Garı'nın kundaklanmış olduğu ihtimalini seslendiriyorlar. Mimarlar Odası son iki yıldır garda yapılan mimari çalışmaların yalan yanlış ve kanunsuz olduğu, garın kaderine terk edildiği açıklamalarını yapıyor. Görülüyor ki Türkiye'nin yetişmiş mimarları İstanbul'un en önemli anıt eserlerinden birini korumak için yetersiz kalmıştır.
İstanbul Belediyesi bu eseri koruyamamıştır. İstanbul Valiliği bu eseri koruyamamıştır. Siyasi irade bu eseri korumakta yetersiz kalmıştır. Bugünden itibaren İstanbul'un Bağdat'a uzanan demiryolu hayali, Osmanlı İmparatorluğu'nun bu çok önemli mirası her birimizin hayatında evinin yolu, okulunun yolu, sevdiğine kavuşmanın ya da sevdiğine tekrar kavuşmak için uğurlamanın yeri olarak önem taşıyan bu anıt binanın kaderinin ne olacağı hemen açıklanmalıdır. Tarihi Haydarpaşa Garı bir müzeye dönüştürülmelidir. İster bu ülkeye yakışır bir sanat müzesi, ister bir modern sanat müzesi, ister mimari ya da ister sanayi müzesi yaparsınız. Haydarpaşa Garı üzerinde Ulaştırma Bakanlığı'nın, İstanbul Belediyesi'nin ve hepimizin saygı duyması gereken siyasi iradenin dışında hiç kimsenin, hiçbir kötü niyetlinin ya da rant bekleyenlerin gölgesi olmamalıdır. Öğrenciler, bugün Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı İTÜ'lü öğrencilerin tutuklanmasıyla ilgili olarak yumurta atarak protesto olmaz. Eğer bir antitez getiriyorsanız bunu saygıyla karşılarız diyor. Öyleyse öğrenciler antitezlerini seslendirilme, seslendirmelidirler. Müze olsun benim önerim. Siz isterseniz başka bir şey önerin. Ama hepimiz bilmeliyiz ki anıtsal eserleri kendi kendine yanabilen, anıtsal eserleri otele dönüştürülebilen bir şehir ne bir metropoldür ne de bir şehir. Ondan ancak tatil köyü olur. Hanımlar.